Amerika'dayım ve para kazanamıyorum. Bu doğru. Neden kazanamıyorum biliyor musunuz? Arkamdaki şeyi görüyor musunuz? Bakın. Bak bak bak, iyi bak. Ne bu? Dostlarım, bildiğiniz üzere bir işletme kurulduğunda bir T defteri çizersiniz. Çok basit. Gelirler ve giderler. Dostlarım, işe yatırım neden yapılır? En basitinden size şu örneği vereyim. Bakın. Burada görmüş olduğunuz neye benziyor bu? Açalım abi. Bakın bu bir terazi. Bu terazi değil, o terazinin göstergesi. Terazi bu. Gördünüz mü? Önceden biz bir kitap sattığımızda, örnek veriyorum. Hemen bu kitabı satmış olalım. Bu kitabı biz teraziye koyardık. Bu teraziye. Bu terazi bize bu kitabın, bakın ne diyor? Gözüküyor mu? 13.9. Yani 14 ounce. 1 ounce 26-27 gram, oradan hesaplayabilirsiniz. Kaç ounce olduğunu söylerdi. Burada biz gramları kullanmıyoruz. Litreyi, mitreyi kullanmıyoruz. Metreyi kullanmıyoruz. Lanet olsun, ayla gün bile ayrı yazılıyor. Neyse. Amerika'nın değişik bir sistemi var kendi kafasına göre. Şimdi yazdı ya burada göstergede. Ben bunu elle bilgisayara girerdim. Ama ben ne yaptım? Kazandığım paradan işletmeme bir yatırım yaptım. Ve sonuç ne? Onu da göstereyim. Burada görmüş olduğunuz otomatik teraziye geçtik. Burada bir görüntü var. Bakın USB'den buraya bağlı. Ben buraya kitabı koyduğum anda burada çıkan görüntü var ya, hop bilgisayara geçiyor. Ama şimdi sıkıntı şurada dostlarım. Biz nereye kadar yatırım yapacağız? 2, 2 daha 4. Eyvallah. Eğer ki bir işletmeyi geliştirmezsen, değiştirmezsen, sürekli kendine ve işletmeye level atlatmazsan batarsın. Tıpkı Nokia'nın bu akıllı telefonlara ayak uyduramadığı gibi. Adamlar buna ayak uyduramadı. Ne oldu? Apple'la Samsung tak tak tokatladı. Şimdi biz de eğer ki sürekli ben nasıl bu işi daha iyi hale getirebilirim diye düşünmezsek biz de bu arenada kaybolup gideriz. Amerika'da milyonlarca insan business kuruyor, milyonlarca insanın business'ı batıyor. İşletme kurup başarılı olanların safında yer alacaksak işletmemize yatırım yapacağız. Eyvallah, ama kardeşim size soruyorum. Nereye kadar? Bakın ben daha önce şirketime güvenip bir yatırım yaptım. Ne oldu biliyor musunuz? Anlatayım. Onu da başka bir yerde anlatayım. Dostlarım, online satış yeni başlamıştım. Bütün paramı, varımı yoğumu basmıştım salak gibi. İlk başta batmıştım. Sonra bir şekilde çıkmıştım. Uğraştım, didindim, çabaladım, belli bir yere getirdim. Şimdi rakamlar temsili. Örnek veriyorum. Ben online satıştan, bu işten bahsetmiyorum. Bakın fiziksel hiçbir şey yoktu o zamanlar. Ben online satıştan 3000 mi kazanıyorum? 2000'i yiyordum, 1000'i tekrar online işe yatırıyordum. 5000 mi kazanıyorum? 2500 yiyordum, 2500'ü yine işe yatırıyordum. 10.000 mi kazandım? 4000 yiyordum, 6000'i yine işe yatırıyordum. Yani daha çok kazandıkça yaşam kalitemi bir tık daha arttırıyordum. Son zamanlarda zaten birçok kişinin dikkatini çekti. Kemik kitle beni uyardı. Abi yapma böyle şeyler, lükse düşkünlük başladı sende. Sürekli Nusret'e gidiyorsun. Ne bileyim tatillere gidiyorsun. Miami, Vegas, Kaliforniya, Dominic. Ama gerçekten kendi adıma konuşuyorum. Bu kadar çok çalışıyorum ya. Bakın o punch in punch out var ya, orada bir deney yapacağım. Gördünüz sistemi. Her sabah girdiğimde punch in yapacağım. Her akşam çıktığımda punch out yapacağım. Yani punch in punch out şey deniyor işte ya, girme çıkma, öyle düşünün. Bir haftada 100 saat çalışıyorum arkadaşlar. Şaka değil, 100 saat. Ve düşünüyorum ki abi 100 saat çalışıyorsam benim de biraz bir şeyler yapmaya hakkım olsun. Ben şu anda buradan Dominik'e gitmek istedim, gittim. Türkiye'ye gitmek istiyorum, gideceğim. Canım Bali'ye gitmek isterse Bali'ye giderim. Norveç'te kuzey ışıklarını izlemek istersem Norveç'e giderim. Çünkü ben 100 saat çalışıyorum abi. Ben sırada insanlar gibi 40 saat çalışmıyorum. Neyse, konumuz bu değil. Konumuz benim kazandığım bütün parayı diversification yapmadan sürekli aynı işe yatırmak. Şimdi ne oldu dostlarım? Onu anlatayım size. Ben hatayı yaptım, siz yapmayın diye anlatıyorum. Ders çıkarın. Dedim ya, 3 kazandım 2'yi koydum, 5 kazandım 2,5 10 koydum, 10 kazandım 6'yı koydum falan. Koyuyorum, koyuyorum, koyuyorum. Benim içerideki param, yani marketteki param şişiyor. Ama benim cebimde para yok. Yani öyle bir noktaya gelmiştim ki o kadar agresif ticaret yapıyordum ki.
Agresif ticaret yapmalıyız. Kriz böyle fırsata dönüşür. Agresif ticaret.
Cash flow'um arkadaşlar sürekli artıyor ama cash flow'un bir önemi yok ki. İstiyorsan 999 bin dolar aylık para kazan. Sen bunun 9 bin dolarını harcayıp 990 bin doların geri işe yatırdığında yine cebinde bir şey kalmıyor. Banka hesabımda bir ara baktım 3 bin dolar var. Ben 50 bin dolarlık mal çekmişim. Toplamda gemideki, yoldaki, Amazon'daki 50 bin dolarlık mal var. Bende 3 bin dolar var. Lan dedim ne oluyor? Sonra bana bir koydular. Böyle bak. Böyle olmadı böyle. Yemin ediyorum bak. Neye uğradığımı şaşırdım. Bir elamet geldi diyor ya, yemin ediyorum bak. Aynen böyle oldu dedim. Ne oluyor lan? Hani 5 bin, 10 bin, 15 bin kazanıyorduk. Aylık 100 bin dolar kâra çıkacaktık. Ha, demek ki diversification yapmadan olmuyormuş. Demek ki bütün yumurtalarını bir sepete koymayacaksın. Demek ki bir işletme kurduğunda cash flow kazandığın, bu Amazon olabilir, kripto para olabilir. Burada cash flow biraz zor da diyelim ki yaptınız. Gitti gidiyor hepsi burada YouTube. Nereden para çekersen çek, bir kısmını çeşitlilik yapman lazım. Diyelim ki 20 bin dolar paranız var. Diyorsunuz ki ulan ben daha önce bu işe 20 bin dolar yatırdım. Bana aylık 4 bin dolar para kazandırıyor. Ve ben bu işi biliyorum. Şimdi 20 bin doları ben teknik olarak nereye yatırabilirim? S&P 500'e yatırsam 20 bin dolarım bir sene sonra 21 bin, 21.300 falan olacak. Yani bugün yatıracağım, bir sene sonra 1300 dolar kazanacağım. Türkiye'de 20 bin dolara bir yatırım yapsan desen kaç para yapıyor şu an? 180 milyar, 190 milyar diyelim ki, neyse. Diyelim ki Eskişehir'den bir daire aldı. Kaç para getirecek abi bana daire? 180'lik bir daire en fazla 1000 lira, 1200 lira kira getirsin. 100 dolar, 110 dolar, 115 dolar ne ki? Ama ben burada 20 yatırdığımda 4-5 alma şansım var ve bildiğim iş, yaptığım iş. Öyle olunca da işte şeytan dürtüyor buraya yatır diye. Hiç çeşitlilik yapamıyorsun. Çeşitlilik yapamadık, yapamadık, yapamadık. Buraya yatırdık, yatırdık, yatırdık. Burada şişti, şişti, şişti. Bum, patladık. Şimdi bu işte de o riski almak istemiyorum arkadaşlar. Gerçekten bu ya, we are building businesses diyor ya Gary Vee. Yani bu kızlarla partilemeye, takılmaya, dışarı çıkmaya, eğlenmeye, YouTube videosu çekmeye benzemiyor bu business be kardeşim. Gerçekten arkadaşlar işletme yönetmek, işletme büyütmek, patron olmak kadar zor bir şey yok.
Gerçekten yok. Ya bana bir tane abi batış hikayesini anlattı. Adam her şeyi doğru yapmış. Her şeyi doğru yapmış. Müşteriler 10 numara, malları alıyorlar, tam zamanında satıyorlar. Her şey çok güzel. Her şey 10 numara. Sadece dedi cash flow'u döndüremedik dedi. Yani malı verdiğimizdeki adam işte kaç ay vade yapıp geri veriyorsa dedi. Malı aldığımız adam kaç ay vade yapıp o aradaki dedi cash flow döngüsünü sağlayamadığımız için battık dedi. Yani bizim atıyorum bir 300 bin lira o zamanın parası 2004-2005'te paramız olsa batmazdık dedi. Para olmadığı için batmış, her şey doğru gidiyor. Yani düşün, ben burada şu an her şeyi doğru yapabilirim ama parayı manage edemediğim için batabilirim. Fazla büyüdüğüm için batabilirim. Örnek veriyorum. Şu an görüyorsunuz değil mi Gaylord'ları? Bakın bir baktım adam kitap veriyor bu şekilde Gaylord'lar. Al abi senden de al, ondan da al, bundan da al. Yükle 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 depoya. Ne yapacağız? Eleman. Sen al çalış, ben al çalış. 20 eleman, 30 eleman al çalış çalış çalış. Bu adamlar para bekliyor. Bir ton Gaylord aldın 60 bin dolar. Eleman 30 tane eleman aldın. 30 kişi yığdın depoya. 30 kişinin belki aylık masrafı 30 bin dolar. 60 o bekliyor, 30 o bekliyor. Sende bir kim yok. Sende para ne zaman olacak peki? Bu malları proses edeceksin de, elemanların parasını ödeyeceksin de, bu mal sahiplerinin kitapları sana satanların parasını ödeyeceksin. O kitapları listeleyeceksin. O kitapları satacaksın. O sattığın platform, özellikle Amazon denen göt olanı, bir kısım o parayı tutacak 14 gün, 24 gün, 34 gün neyse, ondan sonra sana yatıracak. Ve sana yatırdığı kısım da o bütün mallar olmayacak yine. Sattıklarını yatıracak sadece. Satamadıklarını da kalacak. Sattıklarını yatıracak. Sen o yatırdıklarından bir de normal kendi kiranı, şunu bunu, yaşam masraflarını çıkaracaksın. Ne oldu? 30 eleman aldın. Ne oldu? 60 bin dolarlık mal çektin. Gördün mü eşeğin büllüğünü? Heh, işte buna ne deniyor arkadaşlar? Kontrolsüz büyüme. Kontrolsüz güç, güç değildir diyorlar değil mi? O yüzden büyürken de kontrollü büyümek lazım. Dengeli büyümek lazım. Yani bugün birçok mal bulduk, tak çekelim. Birçok eleman buldum, tak alalım değil. O yüzden zor zor bir durum. Yani gerçekten bir işletme kurup işletme bir senesini doldurmak üzere. Bir de Eylül'e dolduruyor. Bir de Eylül'de benim biliyorsunuz ki 1 milyon TL yapma sözüm var size. 25 yaşında. 26'ya gireceğiz bu Eylül'de. Yani olacak mı? Ne olacak bilmiyorum. İşletme ne olacak? 1 milyon TL hedefimiz ne olacak? Bir de 1 milyon dolar hedefimiz var 30 yaşına kadar. O ne olacak? Bakacağız. Böyle zaman kısıtlaması koymak insanı strese sokuyor. O yüzden zaman kısıtlaması normalde koymamak lazım. Bazı başarı kitaplarında bazı gurular şey der. İşte zaman kısıtlaması koyacaksın. 30 yaşında milyoner olacağım. 29 yaşında ev alacağım. 19 yaşında şunu yapacağım. Saçma sapan bir şey normalde. Saçma sapan bir şey. Ama yani insanı strese sokuyor, onu söylüyorum. Onu koymadığın zaman biraz daha relax oluyorsun ama self disiplinin varsa. Self disiplinin yoksa mesela dersin ki ben milyoner olacağım. Ne zaman? Bir ara olacağım. 80 yaşına gelir. Olacağım bir ara. Olacağım dedim. Zaman vermedim ki. Yani tembel bir adamsan uymaz. Ama öz disiplini olan bir adamsan uyar. Şimdi benim sıkıntım 10 bin dolar para geliyor. 10 bin dolar para gidiyor. Yalan yok. Kemik kitlenin yüzü burada. Herkese her şeyi anlatıyorum. Ama bu giderken işletmede büyüyor. Bu da bir gerçek. Benim sorum size şu. Kardeşim nereye kadar? Nereye kadar ben bunun büyümesine izin vereceğim? Yani belki başımıza bir iş gelecek. Belki işler kötüye gidecek. Ülkeden gönderecekler. Trump gelecek, Biden gelecek diyecek. Bütün hepsini gönderiyorum. Lanet olsun size. Bir ara F1'ları gönderiyorlardı. Okula gidenler tutuştu. F1'lar gidiyordu az daha. Trump gönderiyordu. Sonra bir tane judge çıktı dedi ki siktir lan sen kimsin dedi. Götü olanı. Amerika'nın başkanıysan burası Amerika, güçler ayrılığı var dedi. Göndertmiyorum lan dedi.
Trump'ın yasasını iptal etti. Neyse, kime ne anlatıyoruz? Türkiye'de öyle bir şey yok. Şimdi demek istediğim olay, her şey olabilir. Bu işten gönlüm geçebilir, canım sıkılabilir, Bali'ye yerleşmek isteyebilirim. Belli olmaz. O yüzden nereye kadar bu beast'i besleyeceğiz? Ondan bahsediyorum, onu soruyorum sadece. Kontrollü büyüyorum ama büyüyorum. Ama bir yandan da diyorum kardeşim artık biraz da para çekelim ya. Bunu dediğim zaman da bakıyorum abi, Amazon ilk karını 5-6 yıl sonra yapmış. Tesla 6. mı 7. yılında mı ne yapmış? Ondan sonra bütün büyük firmalar hep geç kar etmişler. Coca-Cola bile ilk senesinde sadece 13 şişe satmış. Yani bu da birinci senede olmadı. O yüzden sabırsız da davranmak istemiyorum. Çünkü Logan Paul bir podcastinde şey diyor. Biz diyor Jack'le karar verdik. Bir iş yapıyorsak en az 3 sene yapacağız. 3 senemizi vereceğiz. 3 sene sonra karar vereceğiz. Bu işten bir bok olur mu olmaz mı? Olmuyor mu? Çöp abi. 20 yaşında mıyım? 3 sene yaptım. 23 çöp mü? Geç. Tecrübe. Sıradaki. 23'te başladım. 3 sene. 26 çöp mü? Geç. Sıradaki tecrübe. 26'da başladım. 29'a kadar hoppa bir yerde tutturacağım diyor adam artık. Tecrübelerimden, hatalarımdan ders çıkara çıkara. Einstein ne diyor? Sürekli aynı şeyleri deneyip farklı sonuçlar almayı bekleyen adam geri zekalıdır diyor. Adamlar sürekli farklı farklı deneyerek 3 senelik periyotlar yapmışlar. Şimdi ben kendimi ne Tesla ne Amazon'la kıyaslıyorum. Çünkü Tesla ve Amazon gibi vizyoner bir iş değil bu. Burada görmüş olduğunuz kitaplar var ya. Bunlar 100 sene sonra yok. Bitti. Yesterday News. Radyo neyse, gazete neyse bu da olacak. Bitecek. Her şey dijital artık. Adamlar gidiyor Kindle okuyor, e-book okuyor. E-book dinliyor hatta, ne okuması. İleride VR çıkacak, e-book'u izleyecek adam. Yani VR çıkacak da VR var zaten şu anda da o sisteme geçecekler. Şu an aileler şikayet ediyor yani. Çocuğum hiç şey yapmıyor. Tablet başında pıt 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 oynuyor. 30 sene sonra aile diyecek ki çocuğum Allah aşkına şunun başından kalk da biraz tabletle oyna. Öyle bir sistem gelecek, çocuklar böyle VR'ı takacak. Elleri melleri her şeyi böyle takılı. I Got You klibindeki gibi her şeyi takacaksın. Böyle gözünü bir kapatacak, 8 saat yok. Ne lan varoş mahalledeki siktir boktan hayatı mı çekecek adam? Onu bir takacak, hoppa cennette. Phuket'te takılıyor. Kim Kardashian popolu karıların kuyruk sokumundan pudra şekeri çekiyor. Yani <laughs> demek istediğim olay. Demek istediğim olay ne a**ayım? Oradan oraya oradan oraya zıplıyoruz işte ya. Bir de demiyor ki abi konu çok dağıldı. Twitch olsa derdiniz. Abi konu çok dağıldı, konuyu kapatalım diye. Parantezleri kapatırdık. Bu arada Twitch demişken her cumartesi saat 10'da canlı yayındayız. Canlı yayının sonunda para dağıtıyoruz. Onu söyleyeyim. Link açıklamada var. Şimdi bunu niye söyledim arkadaşlar? Çünkü teknolojiden geldik. Teknoloji ne oluyor? Değişiyor. Ne dedim? Bu iş bitecek. Niye bu iş bitecek? Yani bunu niye söylüyorum, kitap işinin biteceğini, kitapların biteceğini? Çünkü dijitale geçiyor her şey. O yüzden ben kendimi kimle kıyaslamıyordum? Amazon'la Tesla'yla. Bak ne yaptım? Parantezleri kapata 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 geldim. Şimdi kendimi Amazon'la Tesla'yla kıyaslamıyorum. O yüzden karlılık istiyorum. Logan Paul, Jake Paul gibi 3 yıl bu işe verir miyim? Onu da bilmiyorum. Yani kar etmeden vermem, onu söyleyeyim. Kar etmek istiyorum bir kere. Ama ne yapayım? Size soruyorum. İşten kazandığımı geri işe yatırıyorum. İş sürekli büyüyor ama ben bir cacık göremiyorum. Ha biraz benim ipneliğim yok mu? Var. Miami'ye gittik 2 kere. Kaliforniya'ya gittik. Vegas'a gittik. 2 hafta Dominik'e gittik. Şimdi sürpriz bir ülke var. Bu videoyu yayınlandığında gittim mi gideceğim mi bilmiyorum ama sürpriz bir ülke. Türkiye var. Bir ay, 1,5 ay ben en az Türkiye'de kalırım. Bir Çeşme yaparız, bir Bodrum yaparız. Bir Antalya'ya gideriz. Bir Eskişehir yaparız. Yapabilirsek bir buluşma yaparız. Yani o yüzden biraz da benim de suçum var. Yalan yok. Yani tam böyle fokus olmuyorum. Çünkü biraz da böyle relax takılıyorum ama laptoplu gezgin diye boşa demedik babacım. Laptoplu gezgin diye boşa demedik. Şuraya hemen bırakıyorum. Instagram.com/laptoplu Gezgin. TikTok'ta da laptoplu gezgin. Her yerde laptoplu gezgin dostlarım. O yüzden gezmeye devam. Her şeye acırım. Boğazıma ve gezdiğime acımam. Kıyafete acırım. Vermem. Ama boğazıma ve gezdiğime acımam. Alayına kadar. Vallahi bayağı konudan konuya atladık ama böyle videoları seviyorsunuz ya. Sürekli böyle bir şeylerden bahsettiğim falan. O yüzden patronculuk serisinin bir videosu da bu olmuş olsun dostlarım. Patron olmak çok keyifli. Patron olmak çok mutlu. Patron olmak çok hoş ama çok stresli ve çok zor. Ama ben iyi patronum ya. Geçen yine birini işe aldım. Çocuk geldi sabah. Diyor ki burada bir dress code var mı diyor. Dress code dedim. Böyle bir şaşırdım. Hani bir şey giymemize gerek var mı diyor böyle certain, hani bir belli başlı kıyafetler giymemize. Çünkü bütün iş yerlerinde var. Mesela ben göt olanın patron olsam götümden uydururum. Siyah giy derim. İpnelik değil mi? Patron değil miyim? İşçilerim siyah giysin. Saçma sapan bir ego. Saçma sapan bir puşluk. Ne gerek var? Birçok yerde yapıyorlar bunu. Siyah giyeceksin. Niye? Öyle istiyorum. Patron değil miyim? Senin işte kıyafetlerine karışacağım. Çünkü ben bir orospu çocuğuyum. Yani bu tamamen bu demek. Eğer ki onun bir anlamı yoksa siyah giymesinin. Sakal da aynı şekilde. Saç da aynı şekilde. Kafana göre takıl dedim ya. Bir tane çocuk geldi işe girdi, diyor ki ben diyor bu işi geçici olarak görüyorum diyor. İşletmenin diyor ortasında diyor mesela atıyorum 1'de geldim ya diyor. Öğlen diyor 4 gibi falan diyor başka bir işletmeyle diyor görüşmem mülakatım olursa diyor orada diyor clock out yapıp yani bu sistemden çıkıp gidip ona görüp geri gelebilir miyim diyor. Evet dedim. Kim der lan bunu? Hangi patron bunu yapar? Evet dedim. Clock out yap git geri gel dedim, çalışmaya devam et. Yeter ki dedim güzel bir işe gir. Bu iş dedim geçici evet. Sonuçta bir nevi amelelik yani buradaki iş. Çocuk üniversite bitirmiş, ne diyeyim? Ölene kadar burada mı çalış diyeyim? Mutsuz mu edeyim çocuğu? Başka iş interview'lerine girebilirsin dedim. Schedule'ını kendin yap. Şu günlerde sabah gelmek istiyorum dedi. Sabah yazdım. Şu günlerde akşam gelmek istiyorum dedi. Akşam yazdım. Ben böyle bir patronum abi. Ben böyle bir işverenim. Ben neyi yanlış gördüysem onu yapmayacağım. Ya biz Cape Cod'da çalışırdık arkadaşlar. Bırak patronu, menajerden it gibi korkardık. Menajerden bak. Menajer götü boklu menajer ya. 3 ay çalışmış menajer olmuş götü olanı. Ondan korkardık. Oraya owner geldiğinde, oranın sahibi geldiğinde bile herkes şöyle olurdu. Sahibi geliyor, owner, he's the owner. Böyle gelirlerdi menajer falan. He's the owner, be careful, he's the owner. Ne lan bu? Allah yürüyor sanki lan. Göt olanın biri. Oranın sahibi diye ne lan bu? Sanki oranın komutanı.
Ben orada bağırdım ama gördün. Taşları koydum. Gelmiş böyle pelerininle bir havalar. Sanki oranın komutanı. Komutan oğlum.
E tamam yani komutanı sahibi olabilir de ben bu kadar gereksiz korkuyu ve şeyi sevmiyorum. Saygıyı. Ben öyle bir adam değilim abi. Ben relax. Bak ben şortla, terlikle çalışıyorum. Elemanla oturup beraber sohbet ediyoruz. Yemek yiyoruz. Hangi müzikleri seversin? Gel diyorum, Türk yemekleri var bizim dolapta. Onlardan ye diyorum. İşte burada Bluetooth'lu mesela sistemimiz var. Hemen bakın link edeyim, anlayın, şöyle göstereyim. Bluetooth açıyorsunuz. Bluetooth'a geldim. Bak tıklayacağım. Denenet duydunuz mu? Hoparlör sistemi aldım. Bağlan diyorum, istediğin müziği aç. Kimisine biliyorsunuz müzik dinlemesine izin verdik. Kitapları listelerken kulakla müzik dinliyordu. Arkadaşlarıyla konuşuyordu. Yani ben iyi bir patron olduğumu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarda yazın. Patronculuk serisi tüm hızıyla devam ediyor. Yorumlarda lütfen belirtin arkadaşlar. Sizce iyi mi yapıyorum aldığımı geri vermekle? Yoksa bir yerde karlılığa geçeyim mi? Yoksa bu işi butiğe mi çevireyim? Abi yoksa kapat bırak bu işleri ya. Türkiye'de aç bir kebapçı mı diyorsun? Ne diyorsunuz? Hadi bakalım. Yorumlarda sizleri göreyim kemik kitle. Sizin yorumlarınız olmasa gerçekten ben bugün bu videoları çekiyor olmam. Sizin yorumlarınız bana güç veriyor dostlarım. Yorumları mutlaka okuyacağım. Şu anda durdurun.
Aşağı inin, yorumunuzu yapın. Hadi bakalım görüşürüz. Cumartesi günleri saat 10'da Türkiye saatiyle saat 10'da Twitch'te canlı yayındayız. Kendinize dikkat edin. Her zaman söylediğim gibi kar edemeseniz bile Amerika'dasınız ve işletmeniz kar etmiyor olsa bile 0'a 0 olsa bile mücadeleye devam.